Merhaba arkadaşlar. Afetlerden sonra sevdiklerimize ulaşmak bazen zor olabilir. Peki sizce telefonla aramak mı yoksa mesaj göndermek mi daha iyi? Hadi birlikte öğrenelim. Bakın, afet sonrası herkes aynı anda arama yaparsa hatlar kilitlenebilir. O yüzden en iyi yol kısa mesaj göndermek. Mesaj göndermek hem daha hızlı hem de telefon hatlarını meşgul etmez. Ama mesajı kime göndereceğiz? İşte burada bölge dışı bağlantı kişinizi belirlemek önemli. Bu kişi afet bölgesinin dışında olan bir yakınımız olmalı. Afetten sonra ona mesaj atarak iyi olduğumuzu söyleriz. O da diğer aile bireylerine haber verir. İşte bu kadar kolay. Böylece hem ailemiz bizi merak etmez hem de telefon hatları boş kalır. Hadi şimdi ailenizle konuşun ve bir bölge dışı bağlantı kişisi belirleyin. Unutmayın, mesaj atmak hayat kurtarır.